Merhaba. Türkiye'nin gündemi nedir? Hı? Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Bununla ilgili sizin de düşüncelerinizi merak ediyorum. Alta yorumlara yazarsanız sevinirim. Vatandaşa bugün Türkiye'nin gündemini, asıl gündemini soracağım. Çünkü sosyal medyayı muhtemelen takip ediyorsunuzdur, izliyorsunuzdur. Neyi konuşuyoruz? Önemsiz diye söylemiyorum ama sanki biraz gündem değiştirme çabaları varmış gibi geliyor bana. Bununla ilgili bakalım vatandaşlar ne düşünüyor? Gerçekten bizim ülkemizin en önemli gündem maddesi, gündem konusu nedir? Ne dersiniz? Bakalım vatandaşlar bu konuda neler söyleyecek. Abicim merhaba, nasılsın, iyi misin?
Merhaba, teşekkür ederim.
Vallahi gündemi soruyorum ya, iyi olmaya çalışıyorum.
Siz?
Teşekkür ederim.
Evet.
İşte malum koşullarda ne kadar iyi olunacaksa.
Hı hı.
Gündemi soruyorum. Esas tartışmamız gereken gündem ne olduğunu siz de muhtemelen biliyorsunuz ama sosyal medyaya bakıyorsunuz. Bambaşka konular gündeme geliyor.
Doğrudur.
Bir gündem değiştirme çabası mı var? Esas bizim gündemi konuşmamız gereken, üzerinde durmamız gereken gündem ne sence?
Yani insanların zor durumu şu an ekonomik şartlarda ama bunun finalde şöyle olacağını düşünüyorum ben. Sonuçta bir kapitalist düzen var. Bu düzen kendini yok etmeyecektir. Sistem kendini yok etmemek için bir yerde insanları suni olarak rahatlatmak zorunda kalacaktır diye düşünüyorum. Yani ama ne kadar süreceğini bilemiyorum.
Aha. Geçici olarak böyle bir rahatlama olacak diye umudum var.
İlla ki çünkü sistem kendini yok etmek istemeyecek. Yani çünkü kapitalist sistemde sana bana para harcatmak zorundalar.
Tabii sömürü olması lazım.
Yani bu düzen devam etmesi için bir noktada bize bir yerde para kazandırmak zorundalar.
Hı?
Tabii ki öncelik insanların genel durumu.
Geçim, geçim diyorsun, ekonomi, ekonomi.
Yani
Umudun var mı abicim? Şöyle bir bakıyorsun ileriye doğru artık. İleri ne taraf senin ilerinde? Gidişatı nasıl görüyorsun?
yani çok çok umutlu umut var değilim herkes gibi ama yaşayacak başka bir yerim de yok, başka bir ülkem de yok. İyi olmasını umut etmekten başka şansım da yok.
Anladım.
Çünkü hani ben alabildiğim bir şeyi eve götürürken utanıyorsam bu benim suçum değil yani.
Böyle bir duygu içerisindeyim diyorsun yani.
Yani alan var mı, alamayan var mı? Bunu sorguluyorsun. O yüzden hani genel olarak baktığım zaman tabii ki hoş karşılamıyorum durumu.
Peki başkaları genele baktığın zaman utanma duygusunu kaybettiği yönünde toplumsal anlamda değerlendirme yaptığımız zaman
Bir sosyal çürüme tabii ki %100 var.
teşekkür. Bizim esas tartışmamız, üzerinde durmamız gereken konu ne sizce?
Hayat şartları ne olacak? Tabii ekonomi.
Ekonomi diyorsunuz. Ne peki bu bir gündem değiştirme çabası mı var? Ne dersiniz bu konuda?
Ama vallahi büyüklerimiz bilmiyorum yani onların düşüncesinde ne şekil yap.
Yok, sizin düşünceniz. <laughs> Onlar
Bana bakarsan o emeklinin maaşı 30 lira olsun derim.
30 lira olsa.
Tabii.
İsteseler yaparlar mı bunu? Niye yapmıyorlar abi?
Yaparlar tabii, niye yapmasın?
Ne dersin?
E, onların yerine geçmek lazım, bilemiyorum. Ne desem de boş. Biz ne desek boş. Ben bildim bileli emeklinin maaşı yükselecek, daha düşüyor, daha düşüyor.
Aha.
Azıcık da kabahat bizde.
Eskiden bilir, affedersin sözünü kestim. Eskiden anımsarsın muhtemelen. Eski en azından babam falan bilmiyorum sağ mıdır?
Ha.
Eskiden bir emekli maaşı asgari ücretten fazlaydı.
Tabii canım, şimdi ekonomik yönden çok kötüyüz biz.
Artık bu saatten sonra kimse kimseye güvenmez de açık kafayı değiştirmek lazım.
Kafayı kim, biz mi yoksa biz?
Biz değiştireceğiz abi. Kim değiştirecek başka?
Mesela kafayı açar mısın? Ben anlayamadım. Kafayı değiştireceğiz derken hangi anlamda?
Zihniyetini değiştireceksin abi.
He. Sen değiştiriyor musun?
Bakacaksın. Ben her zaman değiştiririm.
Değiştiriyorum diyorsun.
Tabii canım.
Peki, teşekkür ederim.
Ben almışım.
Geçinebiliyor musun son soru? Yani rahat rahat ay sonunu düşünürken kara kara düşünüyor musun, düşünmüyor musun?
Lan abi nereye geçineceksin? <laughs> İki tane çocuk üniversitede okuyor. Nereni düşüneyim ben? Aldım 10 lira emekli parası. Ben eskiden emeklilere kızardım. Lan 10 lira neyine yetmiyormuş? Otursun bir köşeye çekilsin, yatsın, kalksın diyordum ama işin aslı o değilmiş.
Değil, değil mi?
Değil tabii abi.
Şimdi ev kira mı burada kendinin? Kira mı kendinin?
Kendim.
Ha kendinin. Ha iyi tamam canım, yani kira olsaydı
Kendimizin de çocuklar okuyor, onlara kira veriyorum.
değil mi?
Biri Aydın'da okuyor, biri başka bir memlekette okuyor. Çalışmasak zaten perişan olacaksın abi. Bir emekli maaşıyla falan nereye yetecek?
Allah kolaylık versin abicim. Bekliyorsun burada. Sorayım o zaman madem durdun bakıyorsun.
Şimdi beyefendiye sordunuz da şimdi şu andaki iktidarın AKP'nin politikası aç bırak biat etsin politikasını uyguluyor.
Aha.
Tek kelime, konuşmaya gerek yok.
Hmm. Hmm.
Toplumu aç bırak biat etsin.
Aha.
Hani emekli maaşı, asgari ücret, bu hayat pahalılığı hepsini hiç böyle uzatmaya gerek yok. Politikası o kurulduğundan beri AKP,
Ama millet biraz uyandı gibi mi? Ne dersin? Gibi mi diyorum özellikle. Mi soru ekini ekledim.
ya bizim toplum okumayan toplum biraz geç uyanıyor.
Aha. Geç uyanıyor.
O kadar.
Sarsmak lazım biraz.
<laughs> Yani AK Parti kurulduğundan bugüne kadar toplumu çökert, fakir bırak, biat etsin, istediğin gibi az, kes, yönet politikası uyguluyor.
<laughs>
Kurulduğundan bugüne kadar da hep yalan. Her söylediği yalan.
Tamam.
Bir tane doğrusunu bir kişi göstersin bana.
Peki 23 sene oldu değil mi AK Parti iktidarda?
Yani
23. senesi. Muhalefetin eli armut mu topluyordu? Ne yapıyordu bu muhalefet ya? Diye soru geliyor akla.
işte iktidarı ele geçirince bütün hakimleri, yargıyı, savcıyı, polisi kendine bağlayınca, kendi kadrolaşınca, hak, hukuk, adalet tanımayınca millet de sustu.
Muhalefet de mi sustu?
Tabii muhalefeti susturdu. İnsanları susturdu.
İçerisinde.
Şimdi aciz de, şimdi ben muhalefetim. Yargıya gideyim, yargıya güvenemiyorum. Hakim onun, savcı onun, polis onun, medya onun, her şey onun.
Medya onun.
Ne yapabilirim ben?
Ama bu onun değil. Bu onun değil arkadaşlar.
İşte bu da, ama bunun da medyanın da %98'ini satın aldı.
Bu heh. Ben bizi kastettim. Sokak röportajı yapanları kastettim.
Anladım bak, medyanın %98'ini satın aldı. Onun borusunu öttürüyorlar.
Hı.
%2'nin sesi de gücü de çok az.
Onu da susturmaya çalışıyorlar da.
Yani diktatörlüğün dik alası.
Teşekkür ederim.
Diktatörlüğün dik alası.
Evet. Tam dikta diyelim. Diktatörlük değil de baskıcı rejim.
Yani öyle. Yazık. Türkiye'ye yazık.
Çok güzel ülkede yaşıyoruz aslında değil mi?
Şimdi dünyada dört mevsimi yaşayan tek ülke Türkiye.
Ender ülkelerden biri.
Tek ülke. Şimdi güneye git çöl, Arap Yarımadası çöl, doğuya git buz, Sibirya, kuzeye git, kuzeydoğuya git kırsal alan.
Orta Asya.
En bereketli coğrafya diyorsun. Anadolu.
Batıya git, Avrupa güneşi gördüğü zaman takla atıyor. Biz bir günde dört mevsimi yaşıyoruz. Yılda onun beşiği zaten.
Ki tarihi kültürü de var.
Dünyada medeniyetin beşiği.
Medeniyetin. Niye kıymetini bilmiyoruz abi? Niye değerini bilmiyoruz şu yaşadığımız coğrafyanın? Dağı, denizi, dağları, ovaları, nehirleri, yeraltı, yerüstü zenginlikleri, eğitimsizlikten.
Eğitimsizlikten. Eğitimsizlikten. Eğitimsizlikten.
Bizi kim cahil bırakıyor? Ve toplum niye cahil kalmaktan bu kadar hoşnut?
Yönetenler. Ya zaten toplumu Osmanlı cahil bırakmış. Bir saray okur yazar, sarayın memurları okur yazar, Anadolu halkı okur yazar değil. Rahmetli Atatürk okur yazarlığı başlatmış. Ondan sonra egemen güçler ellerinden geldiği kadar baltalıyorlar. Atatürk'ten sonra eğitim çöksün diye.
Teşekkür ederim abicim.
Ben size teşekkür ederim.
Saygılar.
Yani bu şeyi görevi yapıyorsunuz. İnşallah bundan sonra <clears throat> biraz uzun süre.
İyi olur mu? Uzun süre. Teşekkür ederim abicim. Saygılar sunuyorum.
Saygı bizden, sevgi bizden.
Görüşürüz.
Çünkü her şey ekonomiyle oluyor. Üretmeyince hiçbir şey olmaz. Şimdi çıkıyorlar işte Maliye Bakanı Şimşek şöyle de böyle de. Kardeşim sen üretmediğin zaman neyi düzelteceksin? Kimi kandırıyorsun? Ancak okumayan toplumu kandırırsın televizyonlarla.
Demişti ya Taner Yıldız, Enerji Bakanı eski. Eğitim seviyesinin arttığı yerlerde bizim oy oranımız düşüyor demişti.
Aynen işte.
Bu böyle bir açıklamadan sonra AK Parti sizin eğitimli olmanızı ister mi? Erdoğan ister mi?
İşte biat etsin diye eğitimi düşürüyor. Maaşları, asgari ücreti, emekliyi, diğerleri.
Saygılar.
Evet.
Nasılsın? İyi misin?
İyi.
Sormadın ama ben de iyi olmaya çalışıyorum. <laughs> Şimdi güzelim gündem var, gidişat var.
Evet.
Gündemle ilgili soruyorum da bizim esas gündemimiz ne olması lazım? Çünkü neyi tartışıyoruz? Sosyal medyada muhtemelen görmüşsündür.
Ekonomi en çok.
Nasıl görüyorsun durumu?
Yani berbat bir şekilde görüyoruz yani. Ekonomi konusunda her şey diyebilirim yani.
Peki gündemi mi değiştirmek istiyorlar?
Evet.
Biz çünkü esas konuşmamız gereken o.
Ya şimdi şöyle, biz kendi ülkemizden şeyiz, barınamıyoruz ama dışarıdan gelenler her türlü şeye, haklarına sahipler.
Ya dışarıdan derken yabancıları yani.
Yani yabancılar tabii.
Sığınmacıları söylüyorum.
Onların gitmesi öncelik gerekiyor tabii ki de. Ekonominin büyük ihtimalle değiştirilmesi gerekiyor. Yani ben Türkiye vatandaşıyım. Ben buradaki haklardan mahrum kalıyorum. Dışarıdakiler elini kolunu sallayarak gelip her türlü bizim aldığımız haklardan mahrum olmuyorlar. Yani biz gerçekten de kendi ülkemizde sığınmacıyız. Yani onların kendi ülkelerine bir yararı yok ki bize yararı olsun.
Şimdi kısa vadede onların gitmek gibi bir durumu yok, onu söyleyeyim.
Yani ama gitmesi gerekiyor yani.
Çünkü hükümetin böyle bir tamam gitmesi gerekiyor da. Çünkü bir misafirlik 13 yıl sürmez.
Yani.
Yani sormak lazım ya bunları savunanlara. Bir misafiri en fazla ne kadar evinde barındırabilirsin?
Vallahi 3 gün.
3 gün.
Dördüncü gün atıyorlar seni.
Ama 13 yıl.
<laughs> Ama bunlar 13 yıl diyorum ya yani.
Değiştirilmesi gerekiyor gerçekten.
Yok şimdi ekonomi kötü diyorsun da bunun sorumlusu kim?
Evet, çok kötü. Başımızda.
Ama o bu.
Reis tabii ki de.
Tamam reis de başımızdaki de bu başımızdaki uzaydan gelmedi. Sonuçta oy verdik toplum olarak.
Evet. Ya zaten hata şöyle yani, evet hepsi reis reis diyorlar. Hata onlardan değil ki, insanlardan yani, onlar seçtiler.
Tamam.
Ama şu an herkes de şikayetçi. Sen vermediysen, o vermediyse oy kim vermiş ki bundan?
Tamam şimdi bilmiyorum sen destekledin mi desteklemedin mi? Verdiysek oyu o doğru ve düzgün yönetmekle mükellef değil mi?
Doğru düzgünle mükelleftir ama yapılmıyor yani.
Niye yapmıyor?
Niye yapmıyor?
İstese yapar mı?
İstese her şeyi de yapar. Ama yapmıyor yani.
Ama bak şimdi istese yapmak yapmamak başka bir şey.
Hayır
Beceremediği için yapmak başka bir şey ama.
Hayır o istese yapar.
Bence ha becerir.
Yani becerir de bunu. Ama yapmıyor yani.
Ya niye ya?
Yapmıyor. Ona sormak lazım bu soruyu.
Niye yapmıyor? Yani keşke bir olsa da Sayın Erdoğan'a sorsak, biliyorsun kendisi kitabını yazdım dedi ben bunu evvelallah.
<laughs> Evet.
Ben ekonomistim dedi yani. <laughs>
<laughs> Böyle mi kitap yazdı? Dışarıdan sığınmacıları getirerek mi? Hayır tabii ki de. Bence yanlış yani. Aynen.
Gel gel burada oradan konuşma böyle gel gel gel. Ne dedim bir daha söyle, bir daha söyle.
Faiz haramdır haramdır diye ülkenin anasını ağlattı Tayyip.
Senin cenaze namazın kılınmaz ama.
Korkmayın oğlum, Tayyip'ten ne korkacaksın?
Bence Tayyip Erdoğan gitsin, anladın mı?
Abi
Tayyip'ten korkacağınız kadar Allah'tan korkun.
ben Uludağ Üniversitesi'nde
Müslümanım diye dolanıyor sözde.
Tamam. Burada dur, burada dur gitme gel sana soracağım.
ekonometri <laughs> sarhoşmuş abi o, bırak.
He?
Sarhoş o, bırak.
Değil ya, sarhoş musun sen?
Sarhoş değilim abi.
<laughs> Baksana konuş.
İftira atma. Ha yani aklı başında olsa böyle konuşmaz diyorsun.
Yok konuşmaz.
Olur mu canım?
Sıpası yetmez.
<laughs> Yok yok.
<laughs> Abi ben Uludağ Üniversitesi'nde ekonometri bölümü okuyorum.
Şey yapma.
Sayın Cumhur ekonomi bölümü okuyorum.
Ekonomi okuyorsun. Oo. Bir dakika ama Sayın Erdoğan dedi ben ekonomistim dedi. Ekonomi kitabını yazdım dedi.
İşte onu diyeceğim ben de. Onun mezun olduğu bölümü ben okuyorum şu an.
Mezun mu olmuş?
Derslere girmiyor abicim.
Yok. Vakti zamanında girmiştir belki ya. Vallahi şahit var mı bilmiyorum.
Sanmıyorum abi ya. O futbol...
Ya hayır, oturduğu yerde ahkam kesmek kolaydır. Emir veriyor, şunu yapın, şunu yapın.
Ay kurban olayım ha.
Ben de yapabilirim.
Ekonominin anası ağladı abi. İşsizlik başını aldı gidiyor. Ben şimdi Allah nasip ederse 2 yıl sonra bitireceğim üniversiteyi. Ben abi asgari ücrete çalışmam. Çünkü ben yabancı dil de geliştirdim. B2 seviyesi İngilizce yaptım.
Ha gideceğim diyorsun.
Yok gitmekten ziyade abi kurban olayım toprağıma ben ya. Ben gitmem. Ama burada da abi aç kalınıyor. Üniversite öğrencileri beyin göçü oluyor. Görüyorsunuz abi. Binlerce insan beyin göçü yaptı.
Şimdi bunlar giderse burası kime kalacak?
Bu kime kalacak abi? Ona kalacak işte.
Kime kalacak burası?
Ona.
Sizler gençler giderseniz kime kalacak?
Yani sığınmacılara kalacak. Bizim gitmememiz gerekiyor.
Sen nerelisin abla?
Bizler değil.
Bak duyuyor musun bak.
Ben Mardinliyim.
<laughs> Ben Mardinliyim.
Tamam olabilir. Mardin Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde bu ülkenin insanıyız hepimiz.
Elhamdülillah. Eyvallah.
Tabii ben Türkiye vatandaşıyım.
Sen Kürt müsün, Arap mısın?
Kürdüm.
Kürtsün. Ben de Arnavutum. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız. Bu ülke bizim, bu vatan bizim.
Elhamdülillah.
Doğru mu?
Evet.
Dağıyla, toprağıyla, tarihiyle, kültürüyle.
Biz gitmeyeceğiz, başkaları gidecek.
Elhamdülillah.
Biz niye gidiyoruz?
Atatürk gibi bir adam gelmesi lazım.
Bir dakika gel şimdi bak. Ama Atatürk diyor ki bir saniye bir dakika dönüyor dolaşıyor geliyor.
Sen de bir kelime söylüyorsun, susuyor mu oğlum, yapma.
Şimdi Atatürk'ün gençliğe hitabesinde bir sözü var biliyor musun?
Kafa atacağım şimdi.
Zorda kalırsanız kurtarıcı beklemeyin.
Öyle abi.
Öyle.
Kurtarıcı Kendiniz olun diyor.
Öyle abi.
O zaman Atatürk'ü niye bekliyoruz ki biz?
Umudum gençliktedir demiş abi ya.
Çalışacak. Aynen öyle.
Umudum gençliktedir demiş. Kurban olayım yapmayın ya. Abi bak şimdi. İş var dayı zaten.
Ne? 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 Ne?
İş var mesela.
Tamam. Bir de konuşma o zaman. O zaman konuşma. Bak cevap verme, kameraya giriyorsun ama.
Hayır iş var ama abi yok değil.
Çekince de kızıyorum sonra yani. Kızma.
Amca doğru söylüyor. İş var. Ben mesela üniversiteyi bitirdim. Yabancı dilim de var Allah'a şükür.
Tamam.
Mesleğimi de güzelce öğrenmiş olacağım bitirince Allah'ın izniyle.
Sen bankalarda falan iş bulursun ya. Tam kapitalizmin merkezinde.
İşte abi zaten bulurum ama asgari
<laughs>
Hayır, iş var.
ücretle ben çalışmam.
İş her yerde var. İstediğin şekilde çalışabilirsin.
İş mi beğenmiyorlar?
Hayır, beğenmemekle değil ki.
İş beğenme yok abi ya, öyle bir şey olamaz.
Ekonomik o kadar yükselmiş ki asgari ücretle geçim olur mu? Olmaz. Bir evin kirası 13 bin lira.
Olmaz.
Sen ne okuyorsun güzelim? Ne okuyorsun sen?
Nerede ki? Ben okumuyorum, çalışıyorum.
Okuyor musun?
Ha çalış. Ne iş yapıyorsun?
Ekmek parası.
Ben de kafede çalışıyorum ama.
Ha. Sen
Garsonluk mu yapıyorsun?
Evet.
üniversiteyi bitirdin mi? Eğer iş bulamazsan garanti A101'de, BİM'de. <laughs>
Yok benim yerim belli. Nere biliyor musun abi? McDonald's.
McDonald's.
AVM'de çalışacağım.
Yok, gerçekten şu an okulu bitirenler 12 yıldır okulu da okuyorlar ama gerçekten hiçbir şey de olamıyor yani, atanamıyorlar da.
Yapma. Zaten rezil oluyor.
Sonları <laughs> kafe oluyorlar, yani temizlik oluyorlar yani. Bence ekonominin değiştirilmesi gerekiyor
Sen ne okudun? Ne okudun? Ne okudun?
Lise okudun mu abla sen?
yani. Evet.
Üniversiteye gitmedin o zaman.
Hayır, gitmedim çünkü yaşadığımız şartlar o
Niye gitmedin ya? Ha.
Ben bırakacağım.
kadar zor ki yapamadık yani.
Bırakmayı düşünüyorum abi ben şu an.
Mecbur.
Yok bırakma, bitir canım, bunca yıl okumuşsun.
İkinci sınıfım. Yok.
Kaçıncı sınıftasın?
Bak sana şöyle söyleyeyim abi. İkinci sınıfım ben. Abi bu Uludağ Üniversitesi'ndeki ekonometri bölümü, tamam mı? 4 yılda bitiren kişi sayısı bu tarihe kadar 2. 2 kişi bitirebilmiş. Çok zor zaten. Ben onun için emek gösterip.
Ama Sayın Erdoğan ekonomist, unutma.
Ya zaten. <laughs> Ama Uludağ'da bitirmedi. Marmara'da bitirdi o.
Marmara'da. Marmara'nın önceki ismi.
Evet.
Fakülteydi galiba.
<clears throat> Fakülteydi. Marmara'da bitirdi o. Ben Uludağ'da okuyorum. Şu an Türkiye'deki en zor bölümler sıralamasında 3. sırada Uludağ Üniversitesi Ekonometri bölümü var. Ve ben onda okumaya çalışıyorum. Hayata da tutunmaya çalışıyorum. Para lazım.
Anladım. Umutsuz görüyorum ben sizi ya.
3 iş birden yapıyorum.
Umutsuz. Vallahi umutsuz vakalarız yani.
Teşekkür ederim.
Eyvallah abi.
O yüzden ekonominin değiştirilmesi gerekiyor.
Sorayım mı sana abicim, konuşmak ister misin? Ne soracaksın abi?
Sayın Recep Tayyip Erdoğan sesimizi duysun.
Sakin ol, sakin ol kurban.
Anladın mı?
<laughs>
<laughs> Duysun yani.
Tamam, duyuyor duyuyor, merak etme. Bizim şimdi kime soruyorsak ekonomiden dem vuruyor. Ekonominin kötü olduğunu söylüyor.
Abi yani demek istediğim şu, ekonomi diye bir şey yok abi, herkes çalıştıktan sonra bak ben sabah 7'de gittim, saat 3'te benim işim bitti geldim. 2000 liramı cebime koydum geldim. İş olduktan sonra iş her yerde var. Sen ütülü pantolonla gezersen, boyalı ayakkabıyla gezersen iş bulamazsın.
Ama herkes böyle mi ya? Şimdi genelleme yapıyorsun, yapma.
Abi zevkine düşünmeyeceksin.
Ama herkes zevkini mi düşünüyor? Genelleme yapıyorsun, öyle mi?
Evet düşünüyor. Evet.
Şimdi herkes zevkini mi düşünüyor gençler?
Ben bak
Diyor ki hiç beğenmemeye
Ya abi
dinle abi bir dinle.
getiriyor sözü.
dur bakayım anlat.
Ben 99'dan beri çalışıyorum. Yaşım 40.
Abi çalışan yok, çalışan.
Bir de ne bileyim adam seni işe çağırıyor.
Bak işçi bulamıyor. Geçen de röportaj yaptığımızda.
Bak işçi değil işte, ırgat bulamıyorlar.
Ha.
Irgat bulamıyorlar.
Ama bak diyor ki ırgat diyor bulamıyorsun diyor bak. Gel gel.
Irgat bulamıyorlar.
Gel gel geçen seninle konuştuk gel.
Gel abi konuşalım ya.
Gel. Gel.
Şimdi ne işi abi mesela?
İnşaat.
İnşaat işi.
İnşaat bak değil mi inşaat?
Evet. Ha.
Kaç para veriyordun?
Ben Uludağ
Söyle bir daha söyle.
Bak
Üniversitesi'nde okuyorum, üniversite öğrencisiyim.
Ha.
Ben inşaatta
2000 lira.
Bak bak dur.
çalışmam.
Bak 2000 lira yemek yatma gel şantiye.
Günlük mü?
Evet.
Günlük 2,5.
Usta mısın?
Yok üniversite
Abi ben üniversite öğrencisiyim.
Ha, 1000 lira.
Ben inşaata gelmem. Ki okulda var yüz binlerce üniversite öğrencisi.
1000 lira. 1000 lira. 1000 lira. 3 3 3 10 yemek bende.
Onlar da gelmez.
Ama usta arıyorsun, işin uzmanı arıyorsun değil mi?
Yo, işçi de arıyorum abi.
İşçi ama işçi 1000 lira.
1000 lira veriyorum. 3 3 10 yemeği de veriyorum.
Sigorta var, sigorta var.
Sigorta zaten şirket mecburi yapıyor. Zorunlu. Bak şu anda bak şu anda Suriyeliler var, sigorta yapamıyoruz onlara.
Arkadaşlar geçen de abimiz girdi.
Biliyorum.
Gelin size yapalım sigortayı ya.
Ya
Allah razı olsun.
Gelin.
üniversite okuyor çocuk ya.
Ya buna demiyorum.
Şimdi o, ha anladım. İş arayanlar arkadaşlar.
Başkalarına söylüyorum abi. Ha vallahi bak işçi arıyorum.
Sen söyle hangi firma biliyorum. Daha önce de konuştuk seninle biz.
Öğrenciler Allah yardım etsin bu ülkede ya.
Kumova.
Ne diyorsun?
Kumova gelin çalışsın.
Ne dedin?
Öğrenciler Allah yardım etsin bu ülkede.
Allah razı olsun.
Söyle
Okumak çok zor.
Abi Kumova gelsinler, çalışsınlar.
hangi firmaya gelsinler söyle. Arkadaşlar Kumova nereye?
Bak şeyde var.
Ha söyle.
Bak şeyde Uludağ'da var, Kayapa'da var. İki yerde şey var abi.
İnternette de bulurlar değil mi?
İnternette de bulurlar.
İnternete Kumova yazıyorsunuz bakın günlüğü 1000 lira yevmiye. Sigorta da yapacaklar. Servis yat.
Servis servis.
Bursa içinde servis var.
Tamam.
Uludağ'da orada kalıyoruz.
Yıldırma var mı?
Sen arkadaşlarına söyle Kumova, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar iş arayanlar Kumova'ya gitsin. Bak usta bu.
Buradan var yani.
Ustaya 2000 normal.
Abi sana bir şey anlatayım mı? Üniversiteye ilk başladığımda abi arkadaş ortamı kurmuştuk, 10 kişiydik. Abi sana yemin ederim sadece ben kaldım. Hepsi bıraktı ve fabrikalarda dayımın da dediği gibi inşaatlarda çalışıyor şu an.
Ama işte üniversiteye gitmesi gerek.
Şu anda 4-5 kişi Suriyeli var yanımda. Bak sigorta da yapamıyor çünkü zorunlu şey
Abi küfür edeceğim kazaya düş.
Yok yok yok.
istiyorlar bak. Sigortalı işçi istiyorlar bizden. Çünkü ben bu inşaatı yaptığı zaman adam diyor buna 10 bin lira sigorta primi var.
Yani düz işçi amele 1000 lira, doğru mu? Tamam arkadaşlar Kumova inşaata gidiyorsunuz.
Doğrudur abi.
Evet. Abi burada 1000 lira yemesi içmesi ve servisi. Sigortası düz işçi. Beni takip ediyorsun. Tamam söyle abone olsunlar söyle.
Abi takip edin, abone olmayı unutmayın.
Sen liseye mi gidiyorsun?
Aynen abi.
Yaşın kaç?
17.
17. Bak yayınlarım sorun olmaz değil mi?
Olur abi, hiç sorun değil.
Güzelim şimdi bizim ülkenin en önemli sorunu ne tartışmamız gereken?
Abi ekonomi bence ya.
Ekonomi. Esas mesele ekonomi dedin.
Hı hı.
Gençsin.
Evet.
Harçlık rahat rahat ailen verebiliyor mu sana?
Şu an işe gideceğim ben.
Ya çalışıyorsun. Şimdi bizim esas meselemiz ekonomi dedin.
Hı hı. Evet.
Ailen sana rahatlıkla harçlık veremiyor mu dedin. Sen de işe gidiyorum dedin.
Evet.
Az önce bak işi beğenmeyenler beğenmiyorlar dediler bazıları.
Evet.
Sen ne iş yapıyorsun?
Evet.
Nereye gidiyorsun?
Baristayım ben Özlüce'de.
Barista. Ha. Oradan harçlığımı çıkarıyorum diyorsun.
Aynen öyle.
Hani gençler iş beğenmiyordu ya?
Gençler iş beğenmemesi sebebi ben de hani
Beğenmiyor mu yoksa hakkını alamadıkları için mi böyle düşünüyorlar?
haklarını alamıyor gençler.
İşte bir sokak hayvanı burada dolaşıyor. Kimseye zararı var mı Bilal? Yok abi. Kimseye bir zararı var mı şu an?
Hayır abi, yürüyüş kararıyla gidiyor işte.
<laughs> Uygun adım gidiyor.
Gençler
Saldırmıyor abi.
Gençler haklarını alamıyor.
Aha.
Verdikleri para çok büyük meblağ değil ama öğrenci olduğumuz için bir şekilde halletmeye çalışıyoruz. Aldığımız para da sadece yolumuza, yemeğimize falan giden para. Öyle aman gezelim, tozalım, şunu alalım.
Gel.
Hallediyoruz demedi, halletmeye çalışıyoruz dedi.
Zaten öyledir şu an.
Gerçekten böyle abi ya. Sen nerede çalışıyorsun?
Özlüce'de çalışıyorum abi.
Ne, hangi?
Barista yapıyor.
Naziroğlu'nda bir kafede baristalık yapıyorum abi. Hı hı.
Baristalık yapıyorum.
Garson.
Ben de Özlüce'de çok çalıştım. Şu an Görükle'de garsonluk yapıyorum abi.
Ha, sen çalışıyorsun aynı zamanda. Onu söylemedin tabii.
Abi ben 3 tane iş yapıyorum, 3 tane.
Aha.
Bizim dükkan var.
Okulda gidiyor.
Okula da gidiyorum.
Aha.
Benim hayatımda bir şey eksik.
Bir dakika arkadaşlar, ben hala anlamakta zorluk çekiyorum. İş beğenmiyor diyorlar sizin için. Arkadaş çalışıyor bak, lise öğrencisi çalışıyor, üniversite mezunu, üniversite öğrencisi çalışıyor.
Abi işi bak ama anlat. Abi çalışmak. Öğrenci adam bak ne dedi o dayı? Cahil gelmiş diyor ki inşaat. Bu adam öğrenci, ben öğrenciyim, o çocuk öğrenci. Bu adamları sen inşaata sokamazsın, anladın mı abi yani? Yapmam.
Ya abi keyfimizden değil yani çalışmak zorundayız. Çalışmayana ekmek yok yani bu devirde. Kaç yaşında olursan ol.
Ha, işler kolay mı? Kolay iş diye bir şey de yoktur. Ben işten çıkıp hiçbir zaman değil.
Para kazanmak kolay değil arkadaşlar. Mesele hakkını alıp alabiliyor musunuz, alamıyor musunuz?
İşte.
Bütün mesele o. Ne dersin?
Vallahi abi ben korku konuşmayacağım abi.
<laughs> Niye? Korkuyor musun?
Konuşmayacağım abi. Korkuyorum abi.
Vallahi mı? Neden korkuyorsun abi?
Vallahi korku.
Korkunun ecele faydası yok.
Konuşanlar ya cezaevinde ya da boş ver abi, ben konuşmayacağım.
İşte hani diyorlar ya Silivri soğuktur. Onun gibi.
Silivri değil, ismi değişti, Marmara oldu abi.
Marmara mı oldu?
Abi bir şey daha var. Ülkede Sinan Ateş'i de katlettiler. Hareketin lideri Devlet Bahçeli'dir katili.
Yok şimdi böyle bir suçlama yapamayız, ne olduğu belli değil ama şu şekilde eleştirebiliriz.
Abi kendisi öldürttürdü.
Niye başsağlığı, bir dakika, niye başsağlığı dilemedi? Niye bunun üzerine gitmiyor? Niye katilleri ortaya çıkarmıyor?
Abi o bilerek yani suçunu da kabul ediyor zaten. Yani kabul etmesi lazım yani abi. İstanbul'dan Ankara'ya kaçırıyor Ülkü Ocakları'nın arabasıyla.
O konuyu biz çok konuştuk. Sinan Ateş'e Allah'tan rahmet diliyoruz. Eşine de ve çocuklarına da sabır diliyoruz.
Ama abi cinayetin ortaya çıkması lazım.
Umarım çıkacak, çıkacak.
İnşallah çıkması lazım abi. Yok hiç sabrımız kalmadı.
Hiçbir sır sonsuza kadar sır olarak kalmaz.
Ya benim de reisim de ta kendisi.
Duyuyorsun değil mi? Duyuyorsun değil mi? Bak duyuyor musun? Hiçbir sır sonsuza kadar sır olarak kalmaz. Ablacığım merhaba, nasılsın, iyi misin?
Merhaba, iyiyim, teşekkür ederim.
Şimdi gündemi soruyorum, gidişatı soruyorum ama gündemde bizim esas tartışmamız gereken gündemde ne olması lazım sence, sizce?
Bütçe, evet.
Bütçe, ekonomi değil mi? Geçinebiliyor musun ablacığım ya?
Vallahi çok şükür, elhamdülillah diyelim. Yani azına şükür.
Ha, yok şimdi azını elbette ki şükredeceğiz de ay sonunu getirirken Kara kara düşünüyor musun yoksa oh çok rahat mis gibi ay sonunu getiriyor muyuz?
Yani tabii ki, evet, evet. Yani şimdi kiracı olsaydım evet düşünürdüm. Ev sahibiyim. O yüzden bir şey düşünmüyorum.
Aha. Ne kadar çalışıyorsun zannedersin?
Yok, çalışmıyorum, ev hanımıyım.
Ha, eşin çalışıyor. Ne kadar alıyor eşin?
Evet.
Ay canım, teşekkür ederim.
En normal asgari ücret.
Yetiyor mu peki?
Yetiyor elhamdülillah.
Çocuklar falan okul?
Yani çocuğumuzun biri askerde, diğeri de şeyde okuyor öyle aynen.
Ha.
Yetiyor Allah.
Yettiği kadar.
Yani hani idareli gittiğimiz zaman herkes ayağını yorganına göre uzatırsa masraftan kaçmaz. Bak ben hiçbir şey yapmıyorum ama ticaret yapıyorum.
Ama çalışıyorsun işte sen yani.
He yani evde bir yere bir dükkanım yok, bir şeyim yok.
Ha, sonuçta ama çalışıyorsun.
Bir konu komşuya kapıyı açıyorum. Diyorum ki gel buyur otur, 2-3 satış yapıyorum.
Ha, ama bu da çalışmaktır.
Ha, ama yani vergi vermiyorum, o da var.
Çalışmak. İşte ha işte yani.
<laughs> Yani vergi kaçı.
Ekonomiye vergi şeyde bilemiyorum, şu anda duydular vallahi.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Vallahi sıkıntı yok. Evden çalışan bir sürü hanım var. Herkesten vergi alacak olursa o
Tamam. Şimdi o zaman şu katkı olmasa o zaman ay sonunu düşünürken yine düşüneceksiniz.
yani ister istemez düşünüyor.
Getirirken kara kara.
İnsan, evet düşünüyoruz. Yani belki ben düşünmüyorum ama düşünenler mutlaka vardır yani.
Teşekkür ederim. Sağ olasın ablacığım.
Rica ederim.
Konu nedir?
Ekonomiyi soruyorum.
Toplumlar ekonomiyle birlikte herkes çalışacak kardeşim.
Çalışmıyor mu?
Öyle eskisi gibi bir çuval bostan yan gel Osman yat, o yok artık, bitti.
Yok diyor.
Ben bayan olarak emekliyim.
Emekli misin? Ne kadar alıyorsun?
32 sene İsviçre'de çalıştım.
Ha, yurt dışında çalıştın.
Sabah 3'te kalk, servis yok, bir şey yok.
Ha.
Git işe, 2'de çık eve gel, evin işini yap.
Emekli maaşını çok özür dilerim.
Akşam 5'te çık.
Anladım. Emekli maaşını İsviçre'den mi alıyorsun, buradan mı alıyorsun?
İki taraftan da alıyorum.
İki taraftan alıyorsun. O zaman ama herkes senin kadar şanslı değil güzel ablacığım.
Ama
Tamam. Hayır, kolay değil tabii. Tabii canım, tabii ama yani hayır genel anlamda sokak.
iki ayaklılara çok baktım, hepsi nankörlük ettiler.
<laughs> Tamam, teşekkür ederim.
40 sene ekmeğimi yiyenler hacca giderken helallik bile almadı.
Tamam, teşekkür ederim. Abla ile bitiriyorum arkadaşlar. Esas meselemiz nedir bizim esas meselemiz? Ekonomi. Eğer ekonomiyi düzeltemezsek, eğer insanlarımızın ay sonunu getirirken kara kara düşünmesinin önüne geçemiyorsak ortada sanki biraz gündem değiştirme çabası var gibi geliyor. Röportajı bitiriyorum burada. Bundan sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşeceğiz.